Bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran. Uzaklaştıkça uzaklaşır insanlar, yabancılaştı. Ortamlar yabanileşti, kelamlar acayipleşti. Saygıysa çölde bir yerde, her dilde bir aşk şarkısı. Kör düğümle düğümlenen yollarda arkadaşlıklar. Eğlenmek de şart biraz, kafa dağılmadan oynanmaz. Her gün bayram olmaz ancak arada bir coşmak farz. Kuruntulardan kurtulmak, kırıntılarla kalmamak. Yosun tutan bir kimse değildi ışığı parlayan olmak. Sen sıkma canını, ben buradayım her daim. Coşturmak için hazır gönüllerde yer varsa. Geldiğim yerdeyim, elimde kağıt kalemim, elimde açık kartlarım ve elimdeki mikrofonla. Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim yakın ve rüzgarım hep esti. Kısa bir not, sazın içinde şeytan yok. 77 Üsküdar, yani bu plaka yerli. Plaka yerli bak, sırtı terli çok ve başı dertli var. Eski hali yok, ne olacak? Wow, wow, wow. Yükselen ben değilim bak, alçalan duvarlar. Plaka yerli bak, sırtı terli çok ve başı dertli var. Eski hali yok, ne olacak? Wow, wow, wow. Yükselen ben değilim bak, alçalan duvarlar. Plaka yerli bak, sırtı terli çok ve başı dertli var. Eski hali yok, ne olacak? Wow, wow, wow. Yükselen ben değilim bak, alçalan duvarlar. Plaka yerli bak, sırtı terli çok ve başı dertli var. Eski hali yok, ne olacak? Wow, wow, wow. Yükselen ben değilim bak, alçalan duvarlar. Ha ha. Ceza 2000 artı 6. Yerli plaka. Plakam yerli, sırtım terli. İstanbul Anadolu yakası. Deydim eskiden, şafak sökerdi her gün işe giderken. Cebimde yoktu bir kuruş ve Üsküdar'ımın her bir yeri yokuş. Her gün yeni bir suç ittiler fakat ben olmadım tuş. Kanatlı doğmamış kuş, vakit hiç geçmemişti. Ben hep aynı yerde saydım. Ekmekle vardı kavgam, daha bir sertti günler. Ve geçmişeydi saygım, gelecekti kaygım, kelebekti kalbim. Akar giderdim olsa bile bir derdim, hep gülerdim. Ve ağladığımı görebilen bir annem bir de ben. İnceden bir perde vardı gözlerimde, göz görür fakat dilim susardı. Ayaklarım elim kolum da bağlı. Hayat bu dile kolay ve lakin her bir yerine ağrı. Ve kimi zaman düşündüm, aslında hiç üşenmedim, ben hep düşündüm. Hayata karşı dört silahşör hep güler sanmıştım. Bu öyle lanet olası toz bir pembe ki bir baktım her şey ciddi, hemen uyandım.
Gelsin hayat bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak, unuttum bildiğimi doğarken Umudum ölmeden.
Donanma, sil savaşı, koy barışı önüne, dolanma fazla, günaha girme, bulanma, boş ver. Neresinden dönsen kârdır yanlış olanın derisinden başka yok bir farkı insanın. Ne sevdiğim müzik ne tuttuğum takım, İnsanı insandan ayıran insandır her adım. Sözün kısasıysa yürür herkes ağırlığıyla, belki birçoğu yanlışıyla. Kimi yaşar bir bardak suyla, şükret bence kötü durma, elinde varsa paylaş durma. Kendin ol, biçimsiz olma, şeytan çağırır sakın uyma. Kul köle olma, işini yap. Kedi gibi pusma, ayağa kalk. Cezanın işidir bu lyrical zap. Yerli plaka yolda, hadi kemeri tak. Kul köle olma, işini yap. Kedi gibi pusma, ayağa kalk. Cezanın işidir bu lyrical zap. Yerli plaka yolda, hadi kemeri tak. Ey şaka gibi sanki bir Nisan, kapı gibi açılmış bütün özentilerin ağzı. Bunu yazacağım, birçoğuna kitleyeceğim. İstediğin buysa eğer, buysa istediğin, keşmekeş yaratmak çok kolay, beyinsiz embesil. Ben 5'te 5 vurdum, sen neredesin? Tahsil dediğin müsil, İstanbul mu bitti sen mi? Karşılıksız hiçbir iş yok. Kıstırılmış sesler, tek duyulan gıybetle vesvese. Kışkırtılmış keşler, baş kaldırmış her bir boş şeye. Siz beni de boş verin ve bana bir yol verin. Siz benden önce sesi kısılmış şaşkın olanlarsınız. Yağın da üstüne çıkmaya hazır he? Programlanmışlarsınız. Yağın da görelim haydi çağlasın tüm ırmaklar. Ben dün de buradayım, bugün de buradayım, yarın da. Bir yerden başlamak da şarttır artık sizin için de. Ayırırsan ayrılırsın, bölünürsün hep bölersen, yenilirsin hep döversen, rezil olursun hep söversen. Sokaklar herkesin ve herkes özgür. Her bir müzik, her bir kültür farklı renk ve her fikirse farklı tür. Hiza ve yok nizam, her şey şaka gibi sanki bir Nisan. Kapı gibi açılmış bütün özentilerin ağzı. Bunu yazacağım, birçoğuna kitleyeceğim. Yere susmaz, tek pas hipnoz beni bayıltmaz. Bloklar kumpas beni şaşırtmaz. Gece gündüz karışmaz ve ceza hiç uyumaz. Bu çene gene düşmüş yere susmaz. Tek pas hipnoz beni bayıltmaz. Bloklar kumpas beni şaşırtmaz. Gece gündüz karışmaz ve ceza hiç uyumaz. Kim ne yazdı ki bugüne kadar he? Kim ne anlatmış ki bugüne kadar? Hep yalan, hep dolan, hep içten pazar. Anlayan anlar, anlamayan hep yazar. Tembelsen eğer aheste ve hayta, o zaman sen bir hem var hem de yoksun. Kendini dolu sanan bir içi boşsun. İçi dış dışı iç olaç için okunsun. Kibir hiç para etmez, hele ki beynin yoksa hiç çekilmez. Herkesin öteki dünyası var, neden herkes bu dünyada hesaplaşır bunu kimse bilmez. Sepeti dolu bolunu olan görür yolun sonunu. Mesele para ekili tarla, emeğin yoksa hadi toparlan, topu yuvarla. Beni hovarda sanma sakın ha, duvarda yazılmayacak adın, kumarda kayboldu kanı.